<laughs> Kalk kalk.
<laughs> Allah'ım bu ne? Lan! Uçuyoruz. Huhu!
Ya sen dönüyorsun.
Yuhu! <laughs> Evet, farkındayım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brookhaven'da gizli yerleri göstereceğiz. Bir sürü gizli yeri varmış. Benim haberim yok. Arkadaşlar dinleyelim.
Abi döndü.
Çok da değil arkadaşlar yani. Ne diyor ne?
Basım döndü.
Arkadaşlar bunu yapmayı da öğreteceğim videonun sonunda. Durun. Lan inek şöyle oğlum. Valla öldüm öldüm öldüm. Dur şunu yap. Bu muydu?
Abi sen ne?
Buydu. Oğlum ben yine çöktüm böyle. Dur kalk. Etgeydi galiba. Ha. Oğlum neymiş ya? Telefonu bırak. Durun arkadaşlar, şimdi yeni bir araba çalın. Arkadaşlar like atın, bol bol like atın. Bir haftadan beri video atmıyorum. Şimdi birinci gizli yerimize gidelim. Arkadaşlar bu arada hepsi çok gizli.
Arkadaşlar ben de varım abimin yanında.
Karşımda şu altın kanatlı olan nedense erkek karakter seçiyor.
Altın kanatlıymışsın.
Evet arkadaşlar buraya geliyorsunuz, yani bankanın ardı gibi bir şey burada. İşte yani bankanın arka sokağı. <laughs> Gel gel gel. Şimdi buradan giriyorsunuz arkadaşlar.
Gidiyorum.
Bilenleriniz vardır ama çok bildiğinizi zannetmiyorum.
Ben buraya
Yani buraya giriyoruz. Sonra arkadaşlar yukarıda bir lamba var ya. Ha, buranın şu lambası. Durun. Ha, bu lamba var ya. Ona basıyoruz. Ve burada bir gizli geçit açılıyor. Bakın. Bastım. Açıldı.
Ay!
Hop.
Abi ben.
Nasıl ama? Arkadaşlar sonra buradan kameralarını izliyoruz. Karşıma bak. Karşıma lambası.
Abi nerede?
İkinci gizli geçidimiz arkadaşlar. Gizli geçit sayılmaz aslında. Dur, en yakını doğru mu gitsek? Arkadaşlar bir iki evde de gizli geçit var. Onları da göstereceğim. Ev geliyor ama.
Gelemiyorum. Geldi.
Şimdi arabamız hani bizim.
Sıkıştım.
Lan dur, sıkıştım. Dur. Ah.
Ah!
Oyun kontrolü bozuldu. Geliyoruz geliyoruz arkadaşlar.
Gel.
Bin arabaya. Ama arabayı ne güzel çevirdim ha.
Bindim.
Şimdi sıradaki gizli yer gibi bir tane gizli yer var, bir de hastanenin üst katını herkes biliyordur diye umut ediyorum.
Ben bilmiyordum ki.
Hastanenin üst katını nasıl bilmezsin?
Bilmiyorum.
Duyduklarıma göre orada zombi güncellemeleri var. <laughs> Ya zombiler varmış. Zombi güncellemesiyle birlikte mi gelmiş ne? Öyle şeyler duymuştum.
Abi burada nereden sıkacağız?
Ha tamam, duymadım. Gel buradan buradan şu sarı şeye bas gel. Ha, sonra arkadaşlar bu delikten, bu cam kırığından geçtik mi?
Tamam.
Böyle bir yere geliyorsunuz.
Abi dur beni bekle ya. Ben sıkmıyorum.
Ya geç kız. <laughs> Allah Allah. Ama buradan da giriş vardı arkadaşlar. Bunu beceremeyeceğimizi düşünüyoruz. Hey.
Sonra burada bir ölü bir zombi var galiba, iyileşmeye gidiyor. Hayır, ha, gir oradan. Tamam. Sen de biraz incele. Hatta direkt gel, sen zaten önceden incelemiştin. Gel Eylül. Sonra arkadaşlar dur şu kamerayı alalım. Hastanenin içinde de arkadaşlar aşırı gizli bir şeyin bir tane var. Yani aşırı gizli. Hiç kimse bulamaz değil de yani. Ben de arkadaşlarımdan öğrendim. Ama oyunda tanıştığımı gerçekten tanıştığım virüs vardı, gerçekten çok yok arkadaşım. Şimdi arkadaşlar bunun arkasındakini biliyorsunuzdur. Kız gel, buradayım buradayım. Bunun ardına giriyorsunuz arkadaşlar. Durun. Girdik arkadaşlar şimdi buraya. Buradan çöküyoruz. Güçlüyoruz. Güçül kız. Güçül kendine.
Tamam.
Güçülüp oturduk ya arkadaşlar. Masanın altında mavi bir tuş var. Ay. Oğlum kameram bozuktu. Ey beni kucağına almaya çalışma. Güçül ve otur. Sit yap. Sonra basınca arkadaşlar. Bu kim lan? Neyse biz devam edelim. Ve arkadaşlar sizde ateş geliyor, anladınız mı beni?
Aa.
Şunu yükselt yükselt yükselt, boyumuzu güvenliğimi göremiyorum oğlum. Şimdi buradan gidiyoruz arkadaşlar. Çıkmak ben ilk başlarda bilmiyordum arkadaşlar buradan nasıl çıkıldığını. Ama buranın en sonunda bir tane daha masa var. Yani her yerinde masa var da buranın. Ha, arkadaşlar bu masanın altı galiba. Bu masanın altı galiba. <laughs> İki yere aynı şeyi tekrarladım. Bu masanı basınca arkadaşlar sizi burada doğuruyor. Eğer hastanenin dışına çık. Şimdi başka neresi var? Bir de arkadaşlar evdeki gizli geçitlere göz atalım. Orada da iyi gizli geçitler var.
Abi beklemeyin ya.
Ey senin gelmene gerek yok, sen hastanenin polis merkezinin önüne git, ben gelirim zaten. Hatta sen hastanenin önünde evler var ya, oraya git. Bu arada arkadaşlar şu an nereye gidiyoruz? Ha. Abi şu gölden mi çıktık şimdi biz? Ama ha, hemen de oranın karşısı da kamptı. Bugün 150 milyon saat kamp aradım da.
Abi sen nereye gidiyorsun?
Ya dur, sen polis merkezinin oraya git, ben geleceğim. Oğlum ağrıdı lan. Şimdi arkadaşlar polis merkezinin orada da bir tane gizli geçidimiz var ve... Yok, polis merkezinin orada yok. Dur bir. Ya var var, hapishanede var. O da hapishaneden kaçmak için şey yer. Gizli geçit saymasan dur, bu niye buraya geldim?
Tamam. Buraya gelsene polis merkezi.
Ne geliyorum geliyorum. Polis merkezinin de hapishanesinde var arkadaşlar. Kaçmak için bir havalandırma. Orayı da gösterelim. Her yeri gösterelim.
Abi
Neyi buldum? Polis merkezine mi girdin? Eylül çok kolay. En kolay ya. Hastanenin o deliği var ya, deliği girdiğimiz delik. Yani ondan bile kolay yani. Geliyorum Eylül polis merkezinde. Sen o deliğe gir. Şimdi arkadaşlar.
Tuvalete girdim.
Ey büyü büyü. Hatta büyümene gerek yok. Hayır, in aşağı. Bir tane hapishane kovuğuna gir. Kovuktu değil mi o? Arkadaşlar tam şu yukarıda. Görüyor musunuz? Zıplayak. Evet arkadaşlar. Başaramadım. Hey büyüyüp zıpla. Büyüyüp zıplamak daha mantıklı oluyor.
Ya ben düştüm be.
Düşme be. Oğlum birisi geldi. Şarkıyla. Geçtim ben. Sonra arkadaşlar bu da işte şuradan kaçıyor. Nereden kaçıyor lan bu? Ha, şuradan. Her yer karanlık olunca arkadaşlar.
Ama ben duvarın üstünde büyüdüm.
Ha bura. Böyle kaçıyorsun işte. Duvarın içinde nasıl büyüdün öyle?
Bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar sıradaki gizli geçidimiz bir tane evde. Bir evde iki gizli geçit vardı galiba öyle.
Ama sen neredesin?
Yok gizli geçit değil de. Bakma görünmez duvar mı ne var? Hem de iki tane arkadaşlar.
Abi bekle.
Lan niye çalıyorsunuz oğlum arabayı? Uf, arabaya bak be. Al, çalacağım lan arabayı.
Abi bekle bekle.
Aa İbo. Eylül dur bir. Hemen şuradan arkadaşlar karanlık evimizi alalım. Karanlık ev. Ne karanlık evi ya. En altın bir üstündeydi galiba, evet. Alalım. Arabam gitme. Dur gitmedi. Kardeşim de geliyor. Arkadaşlar bu evde de bir tane gizli geçit var. Gizli geçit.
Dur ben.
Arkadaşlar normalde Brookhaven çekmezdim de yani. Brookhaven günlük günlük aşırı oynuyorum. Çok güzel bir oyun. Yani Roblox'un fullünü onunla geçiyorum.
Ama şunu şey yapsana ya.
Arkadaşlar böyle bir yer var burada. Hı. Dur nasıl girdim? Yani bura böyle. Şöyle çarpı işareti. Burada bir şey yazıyor. İngilizcem kötü, hiçbir şey anlamadım. Neyse arkadaşlar burası da böyle küçücük çıkma yerini unuttum ya. Ya şuraydı. Ey hiç girme. Ha, burası arkadaşlar çıkış yeri.
Abi sen neredesin ya?
Ay. Ya öbür ucuydu, öbür ucu. Ey dur ben kayboldum ha. Arkadaşlar bu cam kırığı var ya işte onun üstün, onun oradan giriyorsunuz. Bir tane de görünmez duvar var. Yok arkadaşlar iki tane de görünmez duvarımız var. Bir de burada. Ha, bu duvardan atlayınca böyle duvardan duvara geçiyorsunuz.
Abi sen nerede?
Evet şuraya. Burada da var arkadaşlar görünmez duvar bakın. Ha burada. Neyse tuvalete koymuşlar iki tane. Tuvalet değildi orada galiba. Bilmiyorum. Unuttum, şu kısım tuvalet değildi galiba, bakayım. Bu kısım mı tuvalet? Boşver. Banyo. Ne tuvaleti?
Sonra bir tane daha evimizde gizli geçit var. Ama gizli değil çok yani. Gidince direkt varıyorsunuz.
Araba buradaki sen misin?
Bu benim, çık şurada. Arkadaşlar şimdi evi değiştirek bir. Hangisiydi ya? Hah, buydu. En alttaki. Aha.
Alamıyorsun.
Evet. Ev sen alır mısın?
Tamam.
Dur dur dur. En alttaki evi al bak. En alttaki ev. En alttaki. En alta git.
Şu mu bu mu?
O. Al.
Aldım.
Arkadaşlar bir haftadan beri video atmıyordum. Video atmayı da özledim.
Senden gel senden.
Ya cam kalmadı ki. Yukarı çıkıyoruz arkadaşlar bu evden. Sonra arkadaşlar buradan yatak odasına girdik. Şu bankanın yanı var ya arkadaşlar, çıkma. Onun üstünden böyle geçiyoruz. Böyle bir yer var burada da. Gizli bir yer.
Anne.
Evet böyle. Başka ne var ki Brookhaven'da? Abi videoda 10 dakikalık oldu ha. Nasıl yaptıysak. Bir de arkadaşlar şey göstereceğim. Arabayı nasıl döndürdüğümü arkadaş. Yani nasıl keşfettiğimi ben de bilmiyorum. Koş koş koş. Arkadaşlar şimdi buradan Sit Edge'ye basıyorsunuz. Elinize telefonunuzu alıyorsunuz. Böyle ikiye alıyor. Ben genelde ikiye de anladım ya. Biliyorsunuz. Sonra biniyorsunuz arkadaşlar arabanıza. Sonra dönüyor araba. Çok güzel ya. Sabaha kadar izleyebilirim. İlk öğrendiğimde.
Ama benim başım dönüyor.
Aynı. <laughs> Ama sen içeriden mi bakıyorsun? Arkadaşlar bunu da keşfettiğimde şok oldum. Şok olmadım. Çok. O kadar çok güldüm ki var ya. Arkadaşlar neyse.
Ben tabletle oynayacağım biraz.
Like atın. Like, like, like. Bol bol like atın.
Evet tablet.
Neyse bu videoya kaç like gelecek?
Başa besler.
5 mi? Ha 5 olabilir aslında. Bizim abonemiz çok olmadığı için. Ya bir dakika.
Ama başım döndü biraz.
Arkadaşlar. Sadece arkadaşlar böyle arabayı çevirmenize gerek yok. Böyle dümdüz ileri bassanız da zaten dönüyor kendi. Yani bunu bir de arkadaşlar normalde deneyelim. Bakalım olacak mı? Normalde böyle oturmadan döndürmeye çalışsak direksiyonla. Kız dur dur. Kız dur bütün. Bakalım öyle dönecek mi? Oğlum dönmüyor ki bu. Tövbe tövbe dönmüyor. Arkadaşlar daha çok Brookhaven'da çekmemizi istiyorsanız like atın. Yani hikaye falan çekemeyiz biz. Biz hikaye çekecek kadar kişimiz yok yani. Dur bir daha yapacağım. Ya şunu, en çok bunu sevdim ben. Arabanın içinde yapsam ne oluyor acaba? Dur otur. Arabanın içinde olmuyor şu an. Al telefonu da eline. Oh el in oradan çocuk.
Yan! İngiliz. Arabayı çevireceğim diyorum. Ha dön bakalım. Ha arabada değilim. Ya oyunu bozdum oyunu. Arkadaşlar bir de havada uçma falan kodları falan. Kod mu lan o? Bilmiyorum da arkadaşlar yani onları da söyleyelim. Başlamışken tam bitirek. Dur. Arkadaşlar chat'e AFK yazınca arkadaşlar bak AFK yazınca böyle uçuyorsunuz. Yani uçuyorsunuz baya baya uçuyorsunuz.
AFK.
He, AFK yazıyorsun. Ve arkadaşlar bir de AFK'yı indirmek için böyle buradan bir tanesine basıyorum. Ben genelde bir de arkadaşlar chat'e Wolf yazıyorsunuz. Wolf yazınca arkadaşlar bir de böyle oluyor. Yahoo! Ben bunu da seviyorum. Hatta böyle arabaya binince hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Böyle telefonu alıp arabaya binsem acaba arabaya ne olacak? Anladık arkadaşlar ne olduğunu. Arabaya bakın araba. Bunda da dönüyor. Yok bunda çok iyi dönmüyor ya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. El gel yanıma. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay.